Merhaba arkadaşlar. Şimdi elimde bir tane proje var bu şekilde. Ee, bir projeyi nasıl kaybedebiliriz? Yani bir projeyi nasıl mahvedebilirizin mantığını göstereceğim. Bizim ee, dışarıdan aldığımız hazır sahnelerde veya hazır objelerde bir virüs bulaşıyor arkadaşlar. Ve bu bütün projeyi kaybetmemize neden oluyor. Nasıl bir virüs? H harfine basıyorum, Hakkari'nin H'sine. Select from scene, yani sahnedeki objeler. Bakın şu an anormal bir şey görünmüyor. Her şeyi göster diyorum. Şuradan yukarı doğru çıktığımda silik bir takım harfler görüyorsunuz. I, X, Y, X, Ü falan. Bunları ne yapıyorsunuz? Görebiliyorsunuz. Ya da X, B, X, Ü diye bir durum. Helpers, yardımcılar. İşte bunlar bizim projeyi kaybetmemizi sağlayan en kötü unsurlar. Birçok arkadaşım diyor ki koca proje gitti. Kaydetme dediğim halde gitti. Neden gitti? İşte bundan dolayı gitti. Nasıl kaybediyoruz? Nasıl kaybetmeyeceğiz? Şimdi bu ikisinin arasındaki farkı görelim. E, Max'in en güzel özelliği nedir? Save Selected, yani sadece seçili olan objeyi kaydet özelliğidir. Normalde ben bir objeyi seçtiğimde buradan Save Selected dediğimde hiçbir işlem olmayacak. Sorun olmayacak daha doğrusu. Ama bazı arkadaşlarım şunu yapabiliyorlar. Haklı olarak istediği türlü çalışabilir. Örneğin yatağı kaydedecek sadece. Sağ klik hide diyor, yatağı gizliyor. Kontrol A diyor, delete diyor. Her şeyi silebiliyor. Sorun yok. Nasıl olsa herhangi bir kayıt işlemi yapılmadı. Unhide all diyor. Yatağa getiriyor. Sadece bunu kaydedecek. Kafası karışmasın diye bunu bırakıyor. Ve File, Save As, Save Selected dedikten sonra, bu arada ee, şurada bir cancel diyorum arkadaşlar. Dosyamın adına bir dikkat edin. Orijinal diye bir isim verdim. Bu proje dosyamdan bahsediyorum. Orijinal dosya. File, Save as, Save Selected. Geldim. Bunun ismine, seçili olan objenin ismine yatak dedim. Sadece bunu yatak olarak bağımsız kaydet dedim. Dosyamı kaydetti. Bu şekilde. Projemin ismi hala ne? Orijinal. Bazı şeyleri ne yaptım? Sildim. Çarpıya bastım. Bakın don't save. Değişiklikleri kaydetme diyorum. Bu ne demektir don't save? Değişiklikleri kaydetme, benim projem olduğu gibi kalsın demektir. Ama maalesef ben don't save dediğimde aşağıda ne yapıyor sol altta? Otomatik saving uygulaması yapıyor.
Dosyam kapandı. Bir yatak Max var, bir de orijinal Max var. Buna don't save dediğimde projede hiçbir değişiklik olmaması gerekmektedir normal şartlarda. Orijinal dosyasını iki defa tıklayıp çalıştırıyorum. Ne oldu arkadaşlar benim orijinal dosyama? Sağ klik, unhide all. Katmanlar şöyle. Hiçbir şey yok, her şey açık. Koca proje ne oldu? Çöpe gitti. Bu virüs bütün projemi bozdu. Orijinal dosyam gitti. Şimdi bunu kapatıyorum. Don't save diyorum. Şuradan tekrar kapatmaya zorlayayım. Her kapattığımda otomatik saving yapıyor çünkü. Evet. Bakın ve şöyle de bir saving olarak ayrı halde atıyor. Ben bunu bir R A R dosyası haline daha önceden almıştım. Şunu tekrar sileyim. Bakın dosyanın orijinal hali bu. R A R dosyaları bozulamaz. Sağ klik, dosyaları çıkart, gelişmiş yol adlarını ayıklama tamam diyorum. Şöyle artık orijinal dosyamı tekrar yeniden sıfırdan R A R'dan çıkartıp açıyorum. Tabii siz R A R yapmayacağınız için dosyanız çöpe gitti. Dosyam yeniden geldi mi? Orijinal haliyle geldi. R A R'dan çıkarttığım için geldi. Aynı işlemleri yapacağım, gene bozulacak. İşte burada nasıl kurtarıyoruz bu işi? Bakın arkadaşlar, bunu ekte paylaşacağım. Hem video açıklamalarında, kanal açıklamalarında hem de yorumda bu linki vereceğim. Max Script, Run Script dediğimde ben scriptlerin içerisine attım. A L C Fixup V bir iki. Görebildiniz mi? Şu. Bunu her projenize yapın. Open. Bakın şöyle bir uyarı veriyor. Bütün A L C'leri kaldıracak. I C'leri. Evet. Bu nodüllerden bir sürü var diyor. Nodes'lardan, helpers'lardan. Evet dedim. Evet dedim. Bütün nodları şu an temizledi. Yani H'ye bastığımda her şeyi göster dediğimde, yukarı çıktığımda artık o iğrenç şeylerin olmadığını görüyorum. Dosyamı bu haliyle önce bir kaydediyorum. Kontrol S. Şimdi az önceki şeyleri tekrar deneyelim mi? Yatağımızı seçip hide yapalım. Kontrol A delete diyelim. Unhide all deyip yatağa getirelim. Şöyle. File, Save as, Save Selected diyelim. Bunun ismine yatak diyelim. Dosyamın ismi hala orijinal. Yukarıda. Kaydetti. Çarpıya bastığımda don't save dediğimde bütün projem gitmişti. Bakalım şimdi öyle mi olacak? Don't save. Projem kapandı. Kapattım. Kaydetme dedim. Orijinal dosyasını tekrar çalıştırıyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi artık projem ne yaptı? Hiçbir şekilde bozulmadı. Çok şikayet aldım. Bazı arkadaşlardan koca proje gitti, yaptığımız emekler çöpe gitti. İşte bunun tek sebebi dışarıdan almış olduğunuz, özellikle bu Çinlilerin modellerinde e, bu virüsler mevcut. Projenizi bozmaya yetecek kadar var. E, bu bir temkindir. Bu script'i her zaman saklayın. Her model aldığınızda ya da her hazır sahne kullandığınızda bir zararı yok bize. Yani buradan gelin Make script deyin, run script deyin. A L C'ye bir kere tıklayıp open deyin. Zaten bir şey bulamıyorsa bulamayacaktır. Mantığı bu. Evet arkadaşlar, e, bu konuda da bilgilendirmek istedim sizi. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Uzun zamandır da video hazırlayamamıştım. E, yoğunluğumdan dolayı kusura bakmayın bununla alakalı. E, her türlü soru ve görüş önerilerinizi yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Elimden geldiğince de hızlı cevap veririm. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden e, kolaylıklar diliyorum. Sevgiyle kalın.